Merhaba arkadaşlar, balerin kızı örmeye başlıyoruz. Ben öncelikle arkadaşlar kolları örüyorum. Sonra bacaklar ve gövde kafa olarak bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü yeni başlayan arkadaşlarımız için kol en kolay olduğunu düşünüyorum. Şimdi beyaz ipimizle arkadaşlar, evet, sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkamı bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Ve elime iki tur döndüreceğim. Bu şekilde. Şimdi tekrardan ipimi böyle tuttum. Parmağıma iki tur döndürdüm ve şöyle çapraza alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. İpimi, tığımı tam buradan geçirip ipimi alıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde parmağımızdan buradan tutup çıkaracağız. Tekrardan gösteriyorum. İpimi tuttum. Parmağıma bir defa doladım. Bir defa daha doladım arkadaşlar. Ve ikisinin çapraz olacak şekilde tutuyorum. Tığımı iplerimin altından geçirerek buradaki ipimi aldım ve bir tane zincir çekiyorum. Sonrasında arkadaşlar şuradan parmağımla tutuyorum. Yaptığım halka bozulmasın diye parmağımdan çıkardım. Şimdi tekrardan şuradan tutalım ve içerisine sihirli halka yapmaya, özür dilerim, sık iğne yapmaya başlayacağız. Çok sık yapmayalım sık iğnelerimizi. Sonra batmada güçlük çekebiliriz arkadaşlar. Bir tane sık iğnemi yaptım. 2 3 4 5 6 7 ve 8. Toplamda 8 tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradaki ipimizi çıkaracağız. Şuradaki ipi arkadaşlar şu iki ipimin arasından çıkarıyorum. Sonrasında şu ipimin çıktığı yerden şuradaki ipi çekiyorum arkadaşlar. Sihirli halkam kapanıyor. İyice kapatalım. Sonrasında tekrardan şu ipi de çekiyorum. Şu ip içeri geçecek arkadaşlar. Bu şekilde sihirli halkamı yapmış oldum.
Sihirli halkanın içerisine arkadaşlar 8 tane sık iğne yapmış olduk. Şimdi 5. sıraya kadar her ilmeğe buraya ilmek belirleyicisi takabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi her ilmeğe bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğnelerimizi arkadaşlar sıkı yapalım. 3 milimetrelik kitten 3 milimetrelik tığ çıkmıştı. Benim tülipin 2.10 milimetrelik tığını kullanıyorum arkadaşlar ve sıkı örüyorum. Siz de elinizden geldiği kadar sıkı örmeye çalışın. 2 tane yaptım. 3 3'ü tekrardan yapıyorum. 3 4 5. Şöyle döndükçe arkadaşlar şöyle arkaya doğru döndürelim. Evet, son ilmeğime geldim. Evet, toplamda 8 tane sık iğnemiz olması gerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar. Bu şekilde şimdi şu ipimizi iyice çekelim. Sihirli halkamız iyice kapansın. Tekrardan ilmek belirleyicimizi takalım. Şimdi şu ilmeğimizi kullanmıştık. Diğer ilmeğime batacağım ve sihirli halkamın ipini tığımın üstüne alıyorum ve bir sık iğne yaptım. Şimdi tekrardan sihirli halkamın ipini arka tarafta tek bırakarak dolandırıyorum arkadaşlar, sabitliyorum. 2'yi yaptım. 3. Sihirli halkamın ipi arkada sabitleniyor arkadaşlar.
Evet, son ilmeğime geldim. Özür dilerim, bir ilmek daha varmış. Onu da yapıyorum. Son ilmeğimi de yapıyorum. Ve tekrardan ilmek belirleyicimi takıyorum arkadaşlar. Şimdi sihirli halka 1 2 sıra yapmış olduk. 5. sıraya kadar arkadaşlar örüyoruz. Bakalım, evet. 5. sıraya kadar arkadaşlar, yani 1 2 yaptık biz arkadaşlar. 1 2 3 2 sırada arkadaşlar örelim. Her ilmeğe bir tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 2 sıra daha örelim arkadaşlar. Sihirli halkanın ipini bırakabilirsiniz, içeri sokabilirsiniz veya kesebilirsiniz. Şimdi iki sıramı hemen örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki sıramı da ördüm. Neler yaptık? Sihirli halkamızın içerisine 8 tane sık iğne yaptık ve 4 sıra düz bir şekilde ördük arkadaşlar. Her ilmeğe bir sık iğne gelecek şekilde ördük. Şimdi renk değişimi yapacağız. Buraya ilmek belirleyicinizi takabilirsiniz arkadaşlar ama zaten renk değiştirdiğimiz için nerede olduğu belli oluyor sıra sonunun. Şimdi arkadaşlar tığımı ilmeğime geçiriyorum ama üstten almayacağım. Pembe iple almam gerekiyor. Birazcık uzun ipimi bırakıyorum. Bu şekilde buradan alıp ilmeğimden geçiriyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Şimdi sık iğnemi yaptım. Beyaz ipimi kesiyorum. Bu ipleri sabitlemek amacıyla bağlıyorum arkadaşlar. Çıkmasınlar. Evet. Şimdi keselim. Evet arkadaşlar, şimdi yerimiz burada belli. Aynı şekilde arkadaşlar her ilmeğe bir sık iğne olacak şekilde eksiltme ve azaltmadan örüyorum. Her ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. 24. sıraya gelene kadar arkadaşlar her ilmeğe sık iğne yapıyorum.
İplerimi tığıma dolanmasın diye içeriye soktum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bu şekilde örmüş olacağız. Başlama noktamız burası, renk değişimi yaptığımız yer. Her sırada ilmek belirleyici ile uğraşmayın. Düz bir şekilde örün arkadaşlar. Sonra renk değişimi yaptığımız yer burası. Şuradan saymaya başlayın arkadaşlar. Döndüğü yer sizin 24. sırada döndüğünüz yer bitme noktası oluyor. Buradan takip edebilirsiniz. Yani bununla uğraşmanıza gerek yok. Zaten küçücük kol. Ben arkadaşlar burada tarif 24'e kadar demiş. Tariften ben gitmedim arkadaşlar. 21. sırada bıraktım. Çünkü kol çok uzun olmasını istemiyorum ama siz tariften yapmak istiyorum derseniz 24'e kadar uzatabilirsiniz kolu. Ben uzatmadım. Yani boy farkı olursa şaşırmayın diye söylüyorum. Şimdi hemen burayı da örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıralarımı bitirdim. Şimdi şöyle birleştireceğim. Kapatma işlemini yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde ilmekler karşı karşıya gelecek şekilde ayarlıyorum. İlk ilmeğime girdim. Karşı tarafında ilmeğine batıyorum arkadaşlar. Ve sıkıca bir tane sık iğne yaptım. Karşılıklı olacak şekilde ikisinin arasından geçiriyorum. Evet, son olarak 4 tane sık iğne yapmamız gerekiyor burada arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 karşılıklı ilmeklere batarak kapatma işlemini yaptım. İpimi hafif uzunca kesiyorum. Bu şekilde kollarımızı gövdeyle birlikte öreceğiz arkadaşlar. Dikme işlemi yapmayacağız. Bize kolaylık sağlayacak. Şimdi ayak yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bacak için tekrardan pembe ipimizi kullanıyoruz ayak kısmı için. Şimdi tekrardan sihirli halkamı yapıyorum. İpimi tuttum.
Parmağımı iki defa doladıktan sonra şöyle iplerimin üstünden çapraz yaptım. Tığımı arasından geçiriyorum ve bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şuradan tutarak ipimi çıkarıyorum. Şimdi içerisine bu sefer arkadaşlar 10 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Şimdi şuradaki ipimi aradan çıkarıyorum ve hemen o ipimin yanındaki ipimi çekeceğim. Hemen o ipin yanından çıkan şuradaki ipi çekiyorum arkadaşlar. İki ipi de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şu halkayı hangisi kapatıyorsa onu şöyle çekelim iyice. Ve sonrasında bıraktığımız ipi çekiyoruz. Şöyle sıkıca ipimizi de koparmayalım. Halkamızın içerisini kapattık. İlmek belirleyicimizi buraya takalım. Toplamda 10 tane sık iğne yaptık. Şöyle takamadım. Şimdi arkadaşlar aynı koldaki gibi her ilmeğe 4 sıra, birinci sıramız sihirli halka sayılıyor arkadaşlar. 4 sıra her ilmeğe bir tane sık iğne olacak şekilde aynı koldaki gibi örmeye başlayalım arkadaşlar. 4 sıra yapacağız. Sonra renk değişimini yapacağız arkadaşlar. Hemen 4 sıramı örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi renk değişimi yapacağız. Sihirli halka yaptım arkadaşlar. 10 tane sık iğne yaptım içine. 4 sıra düz bir şekilde ördüm. Yani her ilmeğe bir tane sık iğne gelecek şekilde ördüm. Şimdi ilmeğime batıyorum. Diğer ipime geçiyorum. Hafifçe uzun bıraktım. İlmeğimin içinden geçerek bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şunu da keserek bıraktığım iki ipi bağlayacağım.
Evet, garanti olsun iki defa bağlıyorum ve hafifçe keserek içeriye sokuyorum arkadaşlar. Burada hafifçe doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ördükçe doldurmak gerekiyor. Daha rahat olması için, daha güzel görüntü elde edebilmek için hafifçe dolduralım. Evet. Şimdi arkadaşlar kollarda yaptığımız gibi ilerleyeceğiz. Her ilmeğe arkadaşlar bir tane sık iğne yapıyoruz. Toplamda 10 tane sık iğnemiz var. 35. sıraya kadar örerek kollardaki tekniğimizi uygulayarak gelelim arkadaşlar. İlmek belirleyicisi takmayalım. Buradaki sırayı takip ederek son ilmeğinizi bulabilirsiniz. Şimdi 6. sıradan 35. sıraya kadar düz bir şekilde örelim ve kol ve bacaklarımızı bitirelim arkadaşlar. Toplamda hepsinden 4 tane örmüş olacağız. 2 kol, 2 bacak. Sonrasında birleştirmeye geçip gövdeyi yapacağız.